Evet değerli arkadaşlar, şimdi bu ürünümüzü aldık. Bu ürünümüz sportif takası, ancak Hyundai Accent'lere olmayan bir yanı vardı. O da şurada görmüş olduğunuz şu vidalı olmasıydı. Evet arkadaşlar, şeyi ayarladık. Bu şu andaki vites topuzumuz. Şurada içine giren vida. Şu görmüş olduğunuz vida kısmı. Şimdi bunu ilk önce bir sökmemiz gerekiyor. Şimdi geçici olarak şu kısım oturduğu için bunu içinden aldık. Oraya tam oturuyor. Net bir şekilde oturuyor. Şu görmüş olduğunuz kısma, şu kısma oturuyor. İçindeki şeyi sökün. Arkadaşlar şu fitil bizim ürünümüze uymuyor maalesef. Bu ürün Citroen'lere, Citroen C1, işte Peugeot'lara falan oluyor. Diğer Ford'lara falan oluyor. Ama bu bizim ürünümüze uyum sağlamıyor maalesef. Şimdi biz ne yapacağız? Onu anlatacağız beraber. Bizim yapacağımız şey şu. Bu vidayı, bizimki vidalı olduğu için şu somunu, şu görmüş olduğunuz şu şeyin vites topuzunun şu deliğine monte etmek. Bunu da nasıl yapabiliriz? Bunu da tabii ki kaliteli bir yapıştırıcı kullanmamız lazım. Değerli arkadaşlar, 404 var bu yapıştırıcımız. Bir adet de böyle bir fırçamız. Bakın şu somun da tam bizim bu vites topuzunun, vites kolunun topuzunun aynısı. Nasıl yapacağız? Şöyle de bir parça yapalım. Tamam. Şimdi değerli dostlar, hemen geçelim olayımızı yapmaya. Şöyle bir kağıt gibi bir şey bulalım. İlk önce mavi olan yapıştırıcımızı alıyoruz. Normalde 10 lira 15 liraya falan satayım. Burada şu kadar mesela yeter bize. Bir bu kadar da diğerinden katacağımız için bunu da ağzını sıkı bir şekilde kapatıyoruz ve yerine atıyoruz. Ve daha sonra diğer yapıştır, kırmızı olan yapıştırıcıya gidelim. Onu da bu sıktığımız miktar kadar aynı miktarda yapıyoruz. Onu da malzememizi yerine koyuyoruz arkadaşlar. Ve fırçamızla karıştırıyoruz.
Bu şöyle bir jöle kıvamına, yumuşak bir jöle kıvamına alıncaya kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kıvam oluşuyor değerli arkadaşlar. Şimdi bunu yapmamızdaki amacı da size tekrar izah edeyim. Buradaki şu vidayı, şurada görmüş olduğunuz vidayı, şu artık bizim işimize yaramaz, şu düvel atalım. Şu da bizim şeyimiz, vites kolumuz olarak şunu şey yapıyoruz. Yarın bunun testini de yaparız olmazsa. Bu şekilde kullanırız. Bu şekilde bir dakika beklemesi lazım. Hani kıvam, bunu hemen direkt yapıştırmayın, bekleyin. Zaten şeyinde de yazıyor. Şeker almaya geldim, yeri görmeye geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya geldim. Şeker almaya geldim, yeri görmeye geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya geldim. Şeker almaya geldim, yeri görmeye geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya geldim. Aç kollarını sevdalımla, seni sarmaya. Şeker almaya geldim, yeri görmeye geldim. Aç kollarını sevdalımla, yeri görmeye geldim. Evet arkadaşlar, güzel türkümüzden sonra tekrar geçiyoruz. Şimdi bu aldığımız yapıştırıcıyı bakın kıvama gel. Bir dakika içerisinde ne kadar şöyle sümüksü yumuşak bir kıvama gelmiş. İlk önce topuzumuzun içine doğru yapıyoruz. Şu şekilde yapıyoruz güzelce. Bakın şu şekilde gösteriyorum. Bunun içine doğru.
Dışarı çıkmış. Başka sergi.
Evet, buraya güzelce.
Bize söylemiş. İçeri dışarıda söylüyor.
Evet, şunu da şöyle yapıyoruz. Bunun olduğu yere biraz.
Ne var yani.
Şu vidanın olduğu yere de sürüyoruz şu an. Bunu yaptıktan sonra bunu şu kısmın içine, şu kısmı.
Dışarıda söylüyor. Herkesin Ekmek kalmadı, bitti. Bir buçuk ekmek aldık bizim ben şimdi ne yiyelim?
Evet, bu şekilde. Bu birazcık az geldi.
Hala Yasin uğraşıp koyduğumuz. Pardon, kurtmuş. Vay, bunlar bitirmiş. Dışarı atacak mı? Adresin söyleme. Abi.
Arkadaşlar bu şekilde içine doğru iyice kastırarak ittirdim. Tekrar geri çıkmaması için kenarlarında bu aldığımız şeyle, yapıştırıcı ile yapıştırıyoruz. Ve bunu bir gün boyunca kurumaya bırakıyoruz değerli arkadaşlar. Ya bunu kuruması en az bir gün alıyor, 24 saat. Sakın daha önce alıp şey yapmayın. Bu şey olabilir yani, kullanamayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bakın şu kısmı yaptıydık. Biraz daha içine girdi iyice. Şuraya da yaptım. Şunu da iyice yapayım. İyice girdi içine. Daha da çıkabilir. Sağlam oturmuş. Bu dediğim gibi bir gün boyunca bekleyecek. Şu kısımlar üstüne falan da bir sileyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte istediğiniz modifiyeli bu vites topuzlarını nasıl geçebilirsiniz onları göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu vites topuzunu da geçirebilirsiniz. Ya da şu yanıp sönenleri de geçirebilirsiniz. Canınız hangisini istiyorsa onu takabilirsiniz. Yalnız bunun bir numarası var, onu yapmanız lazım. Ben daha önceden buraya şey doladım. Elektrik bandı doladım arkadaşlar. Ama maalesef elektrik bandı buna yeterince sabitlemedi. Zaten içerisinde şey de var bunun. Bakın görüyorsunuz. Tam istediğim gibi olmadı. Şöyle bir somun var arkadaşlar. Bu somunu şu normal orijinali. Pardon.
Şu orijinali tutuyor. Bunun içinde bir somun var arkadaşlar. Ben şimdi şey olsun diye bunu takacağım yere. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu şuradan iyi gözüküyor mu bilmiyorum. O vites atarken sıkıntı yaratıyor. O da neden? Şu vites topuzunun küçük olmasından. Biraz daha aşağıda kalması. Orijinal Admire'de de aynı. İdare ediyoruz yani. Ama şuradan vitesi atarken burada çeşitli sıkıntılara sebep olabiliyor. Şimdi biz de bunun içine şu görmüş olduğunuz modifiyeli vites topuzu, bu sportif bir tane ama bu C1'lere göre ayarlanmış. Citroen C1'lere göre ayarlanmış. Yani bunun şuradaki şu somunun içindeki küçük, yani bunun somununu şu başlıktaki gibi bir somun var bunun içine geçen. Ona bunun geçmesi lazım. Bunu da içeride halledeceğiz. Zaten tam oluyor gibi. Ya da bunu tam takacağız böyle. İçindeki o şeyi çıkartacağız. Dübeli. Bunun içinde bir tane dübel var arkadaşlar. Siz bunların renklisini, ışıldaklısını da alabilirsiniz. Hem söküp takmanız kolay olur. Buradaki pilleri değiştirmek için. Ben bu normal aldım. Bunun ışıklısı da var arkadaşlar. Eğer isterseniz bunun ışıklısını da alabilirsiniz. Hem söküp takmanız diğer şeylere göre biraz daha kolay olacağını söyleyebilirim. Geri kalan kısmı da evin balkon kısmında devam edeceğim. Ben şimdi bunu normal vitesini taktım. Görmüş olduğunuz onu da şuradan ben de şey aldım arkadaşlar. Düşüreyim bayağı. Ne olacak bunu? Aslında çok da şey değil de biraz daha şöyle bir yükseklik istiyor. Şöyle bir 20 santim. Kolçak takan arkadaşlarımızın çoğunda bu böyle bir sıkıntısı var. Şuradan hani biraz daha yüksek olabilir diyorlar. Ama bu aşağıda kalıyor. Bunun topuzunu biraz daha aşağı yapmışlar. Küçük şey takmışlar. Bunu biraz daha büyük taksalarmış daha güzel olabilirmiş değerli arkadaşlar. Ne yapalım? Bir şey yapacağız. Parfümümüzü sıkalım. Bakın arkadaşlar bir de şöyle parfüm aldım. Capri'nin şey parfümü, oto parfümü. Tavsiye ederim. Çok güzel kokuyor bayağı. Bayağı güzel kokuyor arkadaşlar. Evet. Kalan bölümü evde devam edelim arkadaşlar.